Selamünaleyküm. Selamünaleyküm arkadaşlar. Selamünaleyküm. Şu mevzuyu da bir açıklayalım mı? Herkes bu konuda bir hemfikir olsun. Herkes bu konuyu bir baştan beri bir dinlesin, bilsin onu. Çünkü bunu zırt pırt kullanıyorlar. Özellikle de NATO mermer, NATO kafa bir saadet tayfası var ya. Kendi söyleminden başka hiç kimseyi dinlemeyen, kendisinden başka herkesi salak zanneden, sadece ve sadece kendisinin Müslüman olduğunu düşünen ve hiç kimsenin Müslümanlığını kabul etmeyen bir saadetli bir kesim var ya, onların hepsinin ezbere bildiği ama işine gelmediği için devamlı çay ocaklarında, caminin oradaki o caminin kıraathanesinde, caminin o lokalinde devamlı döndürdükleri muhabbet. Bunu bir açıklayalım da bir daha yanınızda birisi konuşurken böyle suratına pat diye vurun onu. Hakikaten öyle. Çünkü çok darlanıyorum bunda. Diyor ki Erdoğan, sen parmağındaki böyle göster. Sen parmağındaki tek yüzükle geldin iktidara. Ben hiçbir zaman çalmadım, çırpmadım. Devletin ve milletin 5 kuruşta gözü olanın gözünü çıkaracağım. Değil. Şu yüzük meselesini bir konuşalım mı Uğur? Sen de görüyorsun değil mi sosyal medyada çok düşüyor önüne. Tayyip Erdoğan iktidara gelirken demiş ki benim sadece bir tane yüzüğüm var. Benim o yüzüğümden başka hiçbir şeyim yok. Şimdi Tayyip Erdoğan saraylarda yaşıyor. Yatları, katları, gemileri, şunları bunları muhabbeti yapıyorlar değil mi? Bakın ne olduğunu size göstereyim. Getir abi videoyu. 1993 senesinde Tayyip Erdoğan İstanbul Büyükşehir Belediye seçimlerine hazırlanıyor. Seçimlerin startının verildiği konuşmada kalkıyor, diyor ki arkadaşlar seçim çalışmalarına başladık ve bu seçim çalışmalarını yapabilmemiz için bizim davamıza gönül vermiş olan insanlar bize para gönderdiler. Bize hediyeler gönderdiler. Alın bunları seçim zamanında kullanın diye. Bu dünyada bütün siyasi hareketlerin, bütün ideolojik hareketlerin yaptığı bir şekildir. Bir çalışma için kendine destek veren, kendine gönül veren insanlara der ki bize destek verin, bize ekonomik sahip çıkın, bize seçim çalışması yapacağız. Ve o seçim çalışmaları için diyor bir zarfın içerisinde ilk hediye geldi bize. Seçime katkı için zarfı açtım diyor. İçinde bir tane yüzük, bir nişan yüzüğü, içinde ismi yazıyor kadınla erkeğin. İçinde de bir pusula var diyor. Pusulada yazıyor ki başkanım benim bu yüzükten başka hiçbir şeyim yok. Onu da size gönderiyorum. Bu seçim çalışması esnasında bu yüzüğün parasını da o seçim çalışmasında kullanırsınız. Sizden bir ricam var diyor, bizi unutmayın. Tayyip Erdoğan da bunu kendisini izlemeye, dinlemeye gelenlere anlatıyor. Buyurun video.
Şimdi Şimdi ben bunu ciddi bir gerçek olarak ortaya koyuyorum ve inanıyorum ki hanım kardeşlerimizin kapı kapıya dolaşarak verdiği mücadele sıradan bir mücadele değil. Ve şu anda hareketimize verdikleri maddi ve manevi destek de tarif edilir gibi değil. Çok ilginç. Daha bana 27 Mart seçim kampanyası ile ilgili ilk ücret bir hanımdan geldi. Geçen günü bir zarf. Açtım zarfı, zarfın içinden bir de baktım ki bir yüzük çıktı. 1970 yılında nişanlanmış bir hanımefendi. Adres madres yok, sadece ismi var. Bir de ufak pusula koymuş. Sayın Başkanım, 27 Mart seçim kampanyasının besmelesi lütfen benim bu yüzüğüm olsun diyor. Bu aşkı, bu heyecanı holdinglerin milyarları aşabilir mi? Aşamaz. Sayın Dalan
Şimdi bak tekrar söylüyorum. Özellikle şu anda 5000 kişi bizi izliyor. Belki de bu videoyu bugün 24 saatte 100.000 kişi izleyecek. Bu Tayyip Erdoğan'ın yüzük mevzusunun altını kalın kalın çizelim ki önümüzdeki 10 günde kullanacakları bu saçma sapan yalan yanlış iftira içerikli algı oyunlarının bir ayağını kıralım bunların. Arkadaşlar 27 Mart 1994'te Tayyip Erdoğan'ın İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adaylığı döneminde bir davadan ablamızın, bu davaya gönül vermiş, Tayyip Erdoğan'ın mücadelesine gönül vermiş olan bir abla bir zarfın içerisine yüzüğünü koydu. Ve dedi ki başkanım benim bu yüzükten başka bir şeyim yok. Bu yüzükle beraber 27 Mart seçimlerinin ilk katkısı olsun, bununla start verin diye. Ben bu yüzüğün ne demek olduğunu veyahut da bu yüzüğün değerini, kıymetini holdinglerin, para baronlarının vereceği 300 milyar dolarla kıyaslayamam diyor. Bugünün rakamıyla konuşuyorum. Şimdi bunu biz bu adama nasıl anlatacağız? Şimdi bunu bilen saadetlerin hepsi o dönemde 1993-94'te Tayyip Erdoğan'ı izleyip bu olayı dinledikleri zaman iki göz iki çeşme ağlayan saadetli amcalarımız, ablalarımız kalkıp ev sohbetlerinde, çay ocaklarında, cami önlerinde Tayyip Erdoğan'ın bir yüzüğü vardı, bir nişan yüzüğü, şimdi neleri var neleri. Ulan olayın ne olduğunu biliyorsunuz. O dönemlerde dinlediniz, iki göz iki çeşme ağladınız, tekbirler getirdiniz bunu duyduğunuz zaman. Şimdi onu yalan malzemesi olarak kullanıyorsunuz. Çünkü Tayyip Erdoğan nefreti ve Tayyip Erdoğan düşmanlığı birilerinin gözünü kör etmiş. Bunu bir de nerede kullanıyorlar? Yeni nesil gençlerimizde. Daha 94 yılında yaşamamış, o dönemlerde ne olmuş, ne bitmiş hiçbir şeyden haberi olmayan gençlerimizi kandırmaya çalışıyorlar. Onun için 14 Mayıs seçimlerinde gençler en fazla gittiler Tayyip Erdoğan'a oy verdiler. Niçin biliyor musun? O gençler o CHP'lilere, o gazeteci, sanatçı, sporcu, sepetçi tayfasına dediler ki siz bizi kandırmaya çalışıyorsunuz. Siz bu ülkenin Z kuşağı dediğiniz yeni nesil gençlerini aptal yerine koyuyorsunuz. Beni kandırmaya çalışan, beni aptal yerine koymaya çalışanlara oy moy yok dedi gençler. Mevzu bu. Bakın size yeni bir şey anlatayım. Bundan bir hafta Afyon'a gittim. Afyonkarahisar'da. Eğer beni dinliyorsa buraya al beni. Bunu anlatmam lazım size. Bu Tayyip Erdoğan'ın yüzük mevzusunu anca o zaman anlarsınız. Bir hafta önce Afyonkarahisar'a konferansa gittim. Günlerce şehir şehir gezdik. Şimdi yine önümüzdeki 10 günlük süreçte de yine aynı şekilde eve doğru düzgün uğrayamayacağız. Niye? Biz davamız için mücadele ediyoruz. Hiç sıkıntı yok. Afyonkarahisar'a gittim. Konferans verdim. Konferans bitti. 2 saat konferans. Akşam 8'de başladık. Hatta 8 çeyrekte akşam namazından sonra başladık. Gece 10 çeyrek 10.30 gibi bitti. 2 saat. Ondan sonra insanlar fotoğraf çektiriyorlar. Kimi gelip kucaklıyor, sarılıyor. Programdan sonra da böyle bir yarım saat o salonun olduğu yerdeyiz. Bir tane abla geldi yanıma. Bana göre abla ama birçoğuna göre anne yaşında, 55-60'lı yaşlarda bir annemiz, bir ablamız yanıma geldi. Herkes benimle fotoğraf çektirmeye çalışıyor. Sıkışık orası ve abla geldi ki oğlum dedi ben fotoğraf çektirmeyeceğim, sadece bir şey söyleyeceğim dedi. Deyince ona döndüm. Buyur abla dedim. Etrafımızda var ya onlarca insan var. Herkes kamerayla çekiyor, fotoğraf çekiyor. Abla dedi bana ki şu avucunu aç dedi bana. Elimi tuttu. Kendi avucunun içerisine paralar koymuş böyle rulo halinde. Onları benim avucuma tutturdu. Evladım Abdurrahman dedi. Bu paralarla koşturmacayı yaparken arabana mazot al dedi bana. Şimdi o kadar milletin içerisinde bir kadın bana bir avuç dolusu para veriyor bana. Ben orada durdum. Abla dedim bizim mazot alacak gücümüz de var, ekonomimiz de var. Allah senden gani gani razı olsun. Sen bu parayı bana değil, bu parayı dedim deprem bölgesindekilere gönder. Onların çok daha ihtiyacı vardır dedim. Bana ne dedi biliyor musunuz? Oğlum dedi ben oraya devamlı dedi yardım ediyorum deprem bölgesine. Ama dedi bu parayı özellikle arabana mazot koymanı istiyorum. Böyle gözlerine bakınca ne demek istediğini anladım. Benim bu dava için, Allah rızası için bu koşturmamı, bu dava için koşturmamı ortaya bir sevap çıktığına inanıyor ve o sevaba ortak olmak için bana mazot parası vermeye çalışıyor. Bir avuç böyle. Ben de hani baktım ki ablanın ne demek istediğini anladım. Mevzu birine para vermek, harçlık vermek değil. Mevzu o koştururken ortaya çıkan sevaba ortak olmak istiyor abla. Atakan şoförüm yanımdaydı. Bir yandan da böyle hani koruma şeyini yapıyor orada millet ezmesin bizi diye. Atakan'a dedim, Atakan döndü bana. O avucumdaki parayı aldım, direkt onun avucuna koydum. Atakan dedim, oğlum bu parayı son kuruşuna kadar bizim aracımıza, arabamıza mazot koyuyorsun dedim. Çünkü o kadının onun Ne ile ne amaçla verdiğini anladım ben. Benzin istasyonuna gittik. O anda aklıma geldi benzinciye girince o hengame, akşam kaldık, ertesi günü İstanbul'a dönüyoruz sabahleyin. Dedim ki Atakan, dedim, dün abla ne kadar para verdi? Dedi bana ki Abdurrahman Bey 1950 lira. Bak 2000 lira değil, 1500 lira değil, 1950 lira verdi. Bu ne demek biliyor musun? Bu şu demek arkadaşlar. Kadın çantasında o anda ne kadar varsa hepsini aldı, bir rulo yaptı ve getirip benim avucuma koydu. Niye? O kadın oradan giderken ben de bu dava için bir şeyler yaptım, bir şeylere katkı sağladım diyebilmek için. İşte Tayyip Erdoğan'a 1993 yılında kendi nişan yüzüğünü çıkarıp da bir zarfın içerisine koyup onu Tayyip Erdoğan'a gönderen ablanın yeni versiyonu Afyon'da bizim avucumuza benzin parası tutuşturan o abla. İkisi de aynı duygu, aynı niyet ve aynı samimiyetle bu olaya sarılıyorlar. Anlatabildim mi size ne demek istediğimi? Bizim şu programda bize 50 dolar, 100 dolar, 100 euro, 1000 lira, 10 lira, 2 euro, 5 sterlin, 10 kron gönderen insanların buradan gönderdikleri paraya bizim ihtiyacımız yok dostlar. Bu arkadaşlarımız şu duyguyla buraya katkı sağlıyorlar. Bu Abdurrahman Uzun'un orada konuşması lazım. Bu Abdurrahman Uzun'un verdiği mücadeleye biz de destek oluyoruz. 10 euroyla, 100 lirayla, 50 euroyla, 100 dolarla, işte bilmem şu kadar. Bütün herkesin derdi o işte o ruh, o 1972, 73'te, 70'li yıllarda o kadının nişan yüzüğünü çıkarıp benim bundan başka bir şeyim yok. Benim bu yüzüğümün parasıyla seçim kampanyanızın startını verin. Bu helal yüzüktür. Parası helal paradır. Bereketlidir ve anlamı vardır. Allah bu kadar fedakarlığı karşılıksız bırakmaz. İşte o bir yüzükle başlayan 94'teki Tayyip Erdoğan'ın İstanbul Büyükşehir serüveni bugün 1,5 milyar ümmetin umudu haline gelen bir adam oldu Tayyip Erdoğan. Ama bütün dünyayı sadece paradan ibaret zanneden, bütün dünyayı sadece ve sadece alışverişten ibaret zannedenler, Tayyip Erdoğan dün diyordu ki bir tane yüzüğüm var, bugün gemisi var, o su var, bu su var. Onun muhabbetini yapıyor. Değil mevzu o değil. Bu dünyada bireysel anlamda kimin ne serveti varsa, kim ne kazanmışsa yarın onun hesabını verecek mahşeri ilahide. Herkesin bireysel problemidir. Ama burada bir dava var. Burada bir duygu var. Tayyip Erdoğan benim bir yüzüğüm var, ben bu yüzükle başladım demiyor. Onun için hiç kimse yalan konuşmasın. Tayyip Erdoğan diyor ki bizim bu mücadelemiz 93'te seçim kampanyası başlattığımız zaman bir hanımefendinin parmağındaki nişan yüzüğünü gönderip başkanım benim bu yüzükten başka bir şeyim yok. Bu yüzüğün parasıyla seçim kampanyanızın startını verin. Bereketlidir bu, ardı da gelir dedi. Ablanın dediği doğruydu. O nişan yüzüğü bereketliydi. Çünkü o helaldi, o samimiydi ve o bereketli yüzüğün parasıyla beraber de bugün elhamdülillah bugünlere geldik. Bundan bir hafta önce Afyonkarahisar'da o kadar kalabalığın içerisinde o ablanın getirip elime buruşturup sıkıştırdığı o 1950 lira, birisi bana 300 milyar dolar para verse ben o 1950'yi ona değişmem. Çünkü o helal para, o samimi para. Biz onu mazot koyduk arabamıza. Bizim halbuki mazot alacak paramız da vardı. Biz yolda da kalmamıştık. Kimseden bir şey de talep etmiyorduk. Allah'ımıza hamdü senalar olsun. Cenab-ı Hak bizi sonsuz rızkıyla, Kur'an-ı Kerim'de öyle ifade ediyor. Ben istediğimi sonsuz rızıkla rızıklandırırım diyor. Bunu Allah söylüyor. Senin ne söylediğin umurumda değil. Yanımda oturan arkadaşım aynı dönemde okumuşuz. Üniversitede okumuşuz. Kendisinin altında jipi var. Arabası var, evi var, her şeyi var. Diyorum ona, aa maşallah çok güzel ya. Şimdi o arkadaş sorsan ona bu jipi nereden al? Abi çalıştık ya. Gece gündüz çalıştık. Akıllı yatırım yaptım. Borsaya girdim. Onu yaptım, bunu yaptım. Arabamı da aldım, evimi de aldım, yazlığımı da aldım, onu da aldım, bunu aldım. Süper. Hiçbir problem yok. Ben diyorum ki ben de araba aldım. Ben de ev aldım. Diyor bana ki sen onu çaldın. Sana onu AKP'den verdiler. Oğlum sen alınca helal oluyor da, sen alınca, sen kazanınca çalıştın, kazandın, hakkını aldın da ben çalışıp kazandığım zaman niye benimki haram oluyor? Problem burada. Onun için yalan konuşmak yok abi.